Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. 29 Ekim 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılı bir kez daha kutlu olsun. Tüm hafta sonu boyunca da tüm sosyal medya adreslerimden bu coşkuyu sizlerle paylaşmak, sizlerin de yaşamasını aslında sağlamak adına farklı paylaşımlar yaptım arkadaşlar. Umarım tüm hafta sonunuz bu coşkuyla geçiyordur diyerek bir kez daha bayramınızı kutlayalım. Gelelim videomuzun konusuna arkadaşlar. Bu videoda sizlere aslında Borsa İstanbul'un en karlı şirketlerini göstereceğim. 5 tane şirketten paylaşacağım. Yine bir seri gibi bir aslında düşündüm. Bu serideki videolarda karlı şirketler üzerinden gideceğiz. Hangileri özellikle bilançolarda önümüzdeki dönemde tekrar cazip fırsatlar sunabilir? Büyük resme bakıyor olacağız. Her zaman sizlere şirketlerin geçmişini değil geleceğini anlatmaya çalışıyorum. Ama tabii ki geçmiş verilere bakıyoruz. Özellikle paylaştığım videolarda arkadaşlar çoğunlukla sizlere teknik analiz, hissenin grafiği değil şirketle ilgili veriler göstermeye çalışıyorum. Şirketlerin içinde bulunduğu sektörleri anlatmaya çalışıyorum. Bugün aslında bir yıl dönümü. YEO Teknoloji'yi size temel analiz videolarından bir tanesi bir sene önce bu zamanlarda anlatmışım. Fiyatı 58 liraymış. Sene sonu, geçen sene sonunda geride kalan enerji şirketlerinden bir tanesiydi. Ama bugün baktığımızda üzerinden bir yıl geçmiş ve fiyat arkadaşlar en tepe noktasından %16 düşüşe rağmen 247'ye gelmiş. 4.25 kat değerlenmiş bir şirketten bahsediyoruz. Borsayı da, altını da, doları da her şeyi tamamen geçmiş, çok büyük bir kazanç var. Dolayısıyla ne diyoruz? Biz doğru şirketleri, şirketlerin geleceğine odaklanmaya devam edelim. Doğru şirketleri analiz edelim. Her şirketin vakti gelecek. Dolayısıyla ben o gün sizlere yüksek fiyattan anlatmış olabilirim, düşük fiyattan anlatmış olabilirim, geç kalmış olabilirim, erken paylaşmış olabilirim. Ama ben hep geleceği sizlere anlatmaya çalışıyorum. Siz geleceğe odaklandığınız, bugüne değil geleceğe odaklandığınız müddetçe de her şirketin vakti gelecek ve borsadaki bu cazip fırsatları yeri geldiğinde keşfedeceksiniz. O yüzden bugün de yine farklı bir temayla karşınızdayım. Özellikle YouTube kanalımdaki temel analiz videoları dışında tematik borsa ve hisse yorumları kısmında arkadaşlar sizlere hep farklı temalarda paylaşımlar yapmaya çalışıyorum ve özellikle analiz programlarının üzerinden ilerliyorum. Verilerle konuşmaya çalışıyorum. Verileri nasıl yorumladığımı, nasıl ilişkiler kurduğumu anlatmaya çalışıyorum.
Bugünkü konumuz da karlılık arkadaşlar. BIST 100 odağımız BIST 100. Yani BIST 100 dışındaki şirketlere bakmıyoruz. Baktığımızda daha farklı tabii ki farklı şirketler, daha cazip şirketler çıkabilir ama aramızda çok fazla küçük yatırımcı var. Biraz daha BIST 100'e odaklansınlar diye buradaki kriterimizi şimdilik BIST 100 koyduk. BIST 100'deki en karlı şirketlere odaklanacağız. Videonun serisinde de devam ederiz. Videoyu sonuna kadar da dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü burada gördüğünüz şey aslında hem geçmiş ama ben biraz daha geleceği de geçmişin yorumlarından yola çıkarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Bugün karlılığa değineceğiz. Önümüzdeki günlerde de büyüme, momentum, QPS, Quant gibi detaylara değiniyor oluruz. 5 şirketteki en karlı sıralamaya baktığımızda ilk sırada arkadaşlar Türk Traktör çıkıyor. Biraz daha yakın ölçekte baktığımızda Türk Traktör'ün gerçekten şiir gibi bir bilanço derler ya. Yani 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Herkes ikinci çeyrekteki müthiş bilançodan sonra 3. çeyrekte böyle bilanço beklemiyordu. Ama 3. çeyrekte çok çok daha iyi bilanço geldi. Geçtiğimiz seneye göre net karını %291 arttıran, enflasyonun çok çok üzerinde şirket karını arttırmış bir şirketten bahsediyoruz. Türk Traktör hem büyüyor, hem yatırım yapıyor, hem enteresan potansiyeli var. Çok özellikle temel videosunda anlattığım 2 ay önce Türk Traktör'ü analiz etmiştim. CNH ile ortaklığında önümüzdeki dönemde tıpkı Tofaş ve Ford'da olduğu gibi beklentilerim var. Bakalım gerçekleşecek mi? Ama şu anki haliyle bile inanılmaz karlı bir şirketten aslında bahsediyoruz. Bir yıllık fiyat geçmişine baktığımızda Türk lirası bazında %345 kazandırmış. Dolar bazında %194 kazandırmış ve BIST 100'e göre de %127 kazandırmış. Bizim amacımız zaten BIST 100'ü geçmek olmalı. Bizim amacımız BIST 100'ü geçen şirketlerden bir sepet oluşturmak olmalı. O yüzden borsadaki düşüşlerden korkmayalım. Düşüşleri bu şekilde verilerle analiz ederek sepetimizi doğru şirketlerden oluşturmaya çalışalım. Siz eğer BIST 100'ü geçemiyorsanız muhtemelen yanlış hisseleri sepetinize eklemişsiniz ya da yanlış zamanlardan bu tarz analizler yapmayarak aslında portföy oluşturmuşsunuz diyebiliriz. Karlılıklara baktığımızda, çünkü konumuz karlılık. Türk Traktör'ün geçtiğimiz seneye göre arkadaşlar bakın brüt kar marjının %19'lardan 32'lere çıktığını görüyoruz. Yani bu kadar büyük bir şirkette, bu kadar konsolide bir pazarda brüt kar marjını arttırmak karlı satışlar yaptığı anlamına geliyor. Maliyetlerini çok etkin yönettiği anlamına geliyor. Buranın sürdürülebilir olup olmaması çok çok önemli. Bu hani çok iyi bir oran. Çünkü 2018'den 22'ye baktığımızda böyle bir brüt kar marjı yok. Ve bu brüt kar marjı o kadar yüksek ki FAVÖK marjı, net kar marjı da aynı oranda yüksek.
2020-21 döneminde, 2018 döneminde %6'lık net kar marjı, yatırım yaptığı zamanlar şimdi %22'lere çıkmış durumda. Geçtiğimiz seneye göre iki katına çıkmış net kar. Yani 100 birimlik maldan 11 birim kar üretirken şu anda 22 birim kar üreten bir şirket Türk Traktör. Türk Traktör'ün geleceğini temel analiz videosunda anlatmıştım. Aynı düşüncelerimi hala koruyorum arkadaşlar. Fiyatların özellikle düşmesi uzun vadede bizlere fırsatlar sunacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki değerlemesine de bakalım. Tarihsel olarak görünümlerine bakalım ki çok daha daha net konuşmuş olalım. FK oranlarına baktığımızda son bilanço ile birlikte cazip seviyeler yavaş yavaş geliyor. Fiyatlarda bir tık daha geri çekilme olursa arkadaşlar biz fiyat kazanç oranı olarak şu aslında çok güzel bir banda geliyoruz ve bu band 2019'da, 2022'de, 21 sonu 22'de çok çok güzel çalışmış ve Türk Traktör'ün nasıl geçmişte belki sepetinizde vardı yoktu bilmiyorum ama buralarda hisse fiyatı çok arttığı dönemlerdi. Dolayısıyla tekrar bu alt banda gelmesi durumda buralardan bir tepki alabileceğini ve ciddi hareketler yapabileceğini burada öngörebiliriz. Yani FK olarak şu anda ortalama seviyelerde fiyatların bir tık daha geriye gelmesi çok daha cazip toplama noktaları oluşturacaktır. İkinci şirketimiz bu haritada Alfas. Görece yeni şirketlerimizden bir tanesi ama öyle büyüyen bir sektörde ki çok büyük işler yapıyor. Üretiminin zaten çok büyük bir kısmı biliyorsunuz üçüncü firmalara aloke edilmiş durumda. Nereden biliyorum? Çünkü Alfa Solar'ın halka arz değerlendirmesine çok detaylı bir analiz sizlerle paylaşmıştım 11 ay önce. Dolayısıyla şirketin de henüz 3. çeyrek bilançosu açıklanmadı ama yine çok çok iyi bir bilanço bekleniyor. BIST 100'den tabii ki çok daha iyi getirmiş bir performans var. Elimizde bir yıl henüz olmadığı için o yok ama 3 aylık performansta şu geri çekilmeye rağmen BIST 100'ün üzerinde bir getiri elde ettiğini görüyoruz. Karlılık oranlarında geçtiğimiz seneye göre burada da %40'a varan iyileşmeler var. 18'lerden 24'lere çıkmış bir brüt kar marjı. Net kar marjına geldiğimizde bir tık daha düşüş var. Bunu takip ediyor olacağız özellikle 3. çeyrek bilançosunda. Ama işin değerleme kısmına geldiğimizde şöyle tekrardan şuraya Alfas yazalım ve işin değerleme kısmına geldiğimizde şu an tarihsel FK olarak değerleme olarak çok cazip bir durum söz konusu değil. Özellikle bu tarz büyüme şirketlerinde ne diyoruz? FK hep yüksek oluyor ama şirketin özellikle net karı 3. çeyrekte arkadaşlar benzer oranda gelirse, geçtiğimiz seneye göre %200-300'lük civarında bir artış gelirse biz Alfa Solar'ın da FK oranlarında ve çarpanlarında çok sert bir geri çekilme göreceğiz. Bu da bize önümüzdeki dönem için tekrar bir fırsat penceresi oluşturacaktır. Yani ne diyoruz? O klasik cümlemizi ediyoruz. Bugün için pahalı, gelecek için ucuz olan şirketlerden birisi haline gelecektir. Üçüncü şirketimiz borsanın en çok herhalde eleştirilen ama <laughs> aynı zamanda sevilen, farklı duygular beslenen şirketlerinden bir tanesi Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv de bulunduğu sektör yapısındaki karlı şirketlerden bir tanesi. Farklı konularda çok eleştirildi ama iyi bilanço açıklamaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de 3. çeyrekte de iyi bir bilanço açıklaması bekleniyor. Ama karlılık olarak özellikle geçtiğimiz seneyle şöyle de kıyaslarsak karlılık kısmında ikinci çeyreklere bakarsak üçüncü çeyreklerde bunu takip edeceğiz. İkinci çeyrekte daha karlı bir Doğuş Otomotiv vardı geçen seneye göre. Kar marjlarını %10 civarında, 15 civarında arttırmış bir şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla borsanın bulunduğu sektörde en karlı sayılabilecek şirketlerden bir tanesi. Aslında doların artışında dolar varlığı sebebiyle en agresif yükselen şirketlerden bir tanesi oluyor ama son bir yılda dolar artışı çok fazla olmadı. O yüzden Doğaş'ın performansında BIST 100'den çok ayrı bir getiri yok. Önümüzdeki dönemde özellikle 3. çeyrekte bilançonun çok iyi açıklanmasıyla, benzer kar oranlarının açıklanmasıyla arkadaşlar Doğuş Otomotiv'de de daha cazip fiyatlar ve potansiyel aslında çok iyi görünümler elde edeceğimizi düşünüyorum. Şöyle şirketin tarihsel FK oranlarını göstermek istiyorum. Tarihsel FK oranı, bakın Doğuş Otomotiv'deyiz. Firma değeri FAVÖK oranlarında daha 3. çeyrek açıklanmadı. Bu bilanço ikinci çeyrek bilançosu ve 3. çeyrek açıklandığında biz bu FK'larda bir dip daha göreceğiz. Yani 2000 son 5 yılda görmediğimiz bir fiyat kazanç oranı dibine geleceğiz ki şu an 3.95 gibi bir fiyat çarpanı oranı var. Firma değeri FAVÖK oranında da muhtemelen tekrar şu seviyelere ineceğiz. Yani 3.76'lardan 4 seviyelerinden 3.5 belki 2.5 seviyelerine ineceğiz. Bunu takip edeceğiz. Bu bize tekrardan inanılmaz ucuz, değerlemesi ucuz bir şirket. Hani hep ucuz şirket arıyoruz ya, alın size ucuz şirket diyeceğiz. Dolayısıyla takip etmemiz gereken bu tarz veriler hisse grafiklerinden farklı olarak Doğuş Otomotiv'de önümüzdeki dönemde potansiyel oluşacaktır. Dördüncü şirketimiz bu haritada Tofaş. Tofaş da istikrarlı Koç Holding şirketleri. Otomotivde çok büyük tecrübesi var. Bir model geçişi yılında benim özellikle temelinizde değindiğim, hatırlarsanız en büyük risklerden bir tanesi bu. Twitter'da da paylaşmıştım. Ben Tofaş'ta iki dönem pek beklenti altında, pek bekleneni veremeyecek ya da beklenti altında bilanço beklentimi devam ettiriyorum. Bunun sebebi de özellikle Doblo tarafındaki model yılı değişimi. Çünkü şirketin çok önemli bir karı buradan geliyor. Piyasaya yeni bir model girecek ve yeni model girdiğinde her zaman otomotiv şirketlerinde biraz korumacı yaklaşım, karlılıklarda düşüş olabiliyor. Pazar hemen oluşmuyor, adetler hemen oluşmuyor. Öyle bir geçiş döneminde biraz çalkalanabiliyorlar. Doblo çok büyük bir gelir kaynağı olduğu için Tofaş'ın bunu aslında bir risk unsuru olarak iki bilanço döneminde tuttum. Tabii ki Koç Holding yönetimi bunu bertaraf etmek için ne yaptı? Gitti Stellantis'le bir ortaklık yaptı ve karlarını bir şekilde buradan korumaya çalışıyor ama videoda da anlatmıştım. Gelirin büyük bir kısmı arkadaşlar Tofaş tarafında Doblo'dan ve ihracat tarafından geliyor. Önümüzdeki dönemde bunu takip ediyor olacağız. Karlılıklara baktığımızda Tofaş iyi bir bilanço açıkladı. Beklentilerin ötesinde bir bilanço açıkladı ve karlılıklara baktığımızda geçtiğimiz seneye göre %40 civarında karlılık artışı var. Doblo'nun son versiyonları işte son o kurşunlarını attı. Önümüzdeki dönemde özellikle 2 çeyrek, 3 çeyrek dönemde bu karlılık oranlarının ne kadar geriye çekileceğini göreceğiz. Eğer Koç Holding gerçekten burada da bu karlılık oranlarında büyük geri çekilme olmazsa bence büyük iş başarmış olacak. O yüzden şu anki durumda karlılıklar geçtiğimiz seneye göre artmış Tofaş'ta. Dolayısıyla son derece karlı bir şirket. BIST 100 getirisine göre %33, BIST 100'den daha fazla getirmiş. Dolar bazında %73 kazandırmış bir yılda. Türk lirası bazında %161 kazandırmış. Ben bu tarz videoları çektiğimde borsada belki doğru şirketleri seçmeyenler, doğru kişileri takip etmeyenler dolar bazında borsanın kaybettirdiğini söylerler. Burada gördüğünüz tüm şirketler dolar bazında kazandıran şirketlerden sadece birkaçı. Bizim görevimiz de aslında sizlere dolar bazında kazandıran, portföyünüzü dolar bazında büyütebileceğiniz şirketleri aslında anlatmak, bu şekilde yatırım stratejisi oluşturmak. Çünkü borsa bu anlamda çok çok cazip bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. FK oranına baktığımızda ve firma değeri FAVÖK oranına baktığımızda özellikle FK anlamında diplere yakın seviyelerdeyiz. Bir tık daha fiyatın gerilemesi yine tarihsel olarak cazip noktalara Tofaş'ı getirecektir fiyat olarak. Dolayısıyla bunları takip ediyor olacağız. FAVÖK konusunda şirketin FAVÖK'ü ortalama seviyesinde. Önümüzdeki dönemde özellikle firma değerinin bir tık hisse fiyatının piyasanın düşmesi hem FAVÖK anlamında hem de FK anlamında hisseyi bir tek tekrardan cazip noktaya getirecektir. Şu an baktığımızda aşırı cazip değil, belli riskler var. Ama bir blue chip olduğu için de bu dönemi son derece soğukkanlılıkla yatırımcısı olan arkadaşlar atlatabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok çok büyük bir sıkıntı yok. Sadece yani diğer otomotiv şirketlerine göre cazibesi bir tık geride olan ve riski bir tık ileride olan bir durum var. Gelelim 5. şirketimiz, son şirketimiz Oyak Çimento. Çimento sektörünü ilk kez anlatmıyorum. Çimento sektöründeki potansiyeli ben Haziran, Temmuz'dan beri sürekli söylüyorum. Oyak Çimento'da özellikle iç pazarın lideri, iç pazarda en çok iş yapan çimento fabrikası. Ve bu anlamda yani sınırda karbon denetleme mekanizması sebebiyle birçok ihracat yapan şirket çok fazla yatırım yapmışken Oyak Çimento'nun böyle bir yatırıma ihtiyacı yok. Dolayısıyla şirketin buradaki net karı arkadaşlar inanılmaz artmış durumda. Yani satışlar da artıyor, FAVÖK de artıyor, net kar artıyor. Türkiye'de özellikle çimento alanında, inşaat alanında bir büyüme de olacak, bekleniyor. Zaten bu fiyatlanıyor. Bu en öncü göstergelerden bir tanesi. Oyak Çimento henüz 3. çeyrek bilançosunu açıklamadı ama ikinci çeyrek bilançosunda bile arkadaşlar inanılmaz karlılık artışları var. Karın artışı değil, marjların artışı çok önemli. Tarihsel olarak 18, 19, 20 yılının neredeyse iki katına çıktı. Bu dönemdeki karlılıklar. Yani net kar marjı 12-15 arasında olan şirket şu an 36'larda kar marjı ediyor. Yani son derece karlı bir görünüm var. Önümüzdeki dönemde de Oyak Çimento'nun bunu devam ettirmesi değerleme anlamında arkadaşlar geçmişe baktığınızda size çok gibi gelecek, çok artmış diyecek ama biz hep ne diyoruz? Borsalar geleceği fiyatlar. O yüzden önümüzdeki dönemde de bu FK oranı açıklanan 3. çeyrek karından sonra muhtemelen şuradaki dip seviyelere doğru, 2023'teki dip seviyelere doğru gelecek. Tarihin en düşük FK seviyesine belki geleceğiz. 2020'lerde olduğu gibi net kar çok iyi gelirse ve tekrardan gelecek adına cazip olacak. Dolayısıyla siz fiyat grafiğine baktığınızda Oyak Çimento çok artmış diyeceksiniz ama akıllı yatırımcılar geçmişe baktık geleceğe doğru fiyatların oluştuğunu düşündüğünden dolayı da Oyak Çimento'da potansiyeli kaçırmayacaklardır diye düşünüyorum. Ama bu potansiyelin olması için de şirketin çok iyi bir net kar açıklaması ve biraz önce gösterdiğim net kar marjlarını ne kadar süre devam ettireceği bunları bekliyor olacağız, takip ediyor olacağız arkadaşlar. Evet, bu videoda karlılık üzerine anlattım. İlk 5 şirketi anlattım. BIST 100 içerisindeki şirketleri anlattım. Önümüzdeki dönemde paylaşımlara devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir kez daha Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Herkese hoşça kalın.